Merhabalar, ismim Seray Somuncuoğlu Yaşar. bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'da doğdum. Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde de pazarlama üzerine yüksek lisans yaptım. Kurumsal İletişim ve Pazarlama birimindeyim. yedi yıldır Anova'da çalışıyorum. Kurumsal İletişim ve Pazarlama, Anova'nın eğlenceli ve çalışanlarını mutlu ettiği yönünü temsil ediyor aslında. Kurumsal İletişim kısmını şirket içi etkinlikler, organizasyonlar, hediyeler ve sürprizler olarak gruplayabiliriz. Pazarlama kısmı ise şirketimizin dışa dönük yüzünün temsil ettiği değerlerin ve kurumsal imajının doğru yansıtılmasını hedefliyor. Kurumsal İletişim ve Pazarlama birimi az önce de bahsettiğim gibi şirket içi ve şirket dışı etkinlikler olarak gruplandırılabilir. Şirket içerisinde gerçekleştirilen bütün etkinlik ve eventler buradan çıkıyor. Her ay düzenli gerçekleştirdiğimiz happy hour'lardan tutun, Kadınlar Günü kahvaltı, yılbaşı yemeği, yaza veda pikniği, iftar organizasyonu ya da motivasyon toplantıları da bunlardan hızlıca aklıma gelenler. Buna ek olarak yurt içi, yurt dışı fuarlarımız, sosyal medya yönetimi, katalog, broşür, web sitesi yönetimi, yılda üç kere çıkarmakta olduğumuz şirket içi haberleri duyurduğumuz Bülten adındaki dergimiz ve benzeri iş tanımında yer alan kalemlerden. Departmanda tek başıma <laughs> çalışıyorum. Süreç yılın başında oluşturduğumuz etkinlik takvimine bağlı kalarak şirket içi ve şirket dışı etkinliklerin planlanması, organize edilmesi ve takip edilmesi olarak özetleyebilirim. Bunun yanında en etkili yönettiğim süreç dar dar milleti darlamak, gerekli veri ve teknik bilgiyi almak, bir etkinlik için bütçe izni <laughs> almak için darlamak en önemli görev tanımım diyebilirim. yedi. <laughs> Bütün sistemler deyip bütün tepkiyi üstüme çekiyormuşum. Şöyle ki test ve kalifikasyonu tamamlanan tüm sistem ve ürünler katalog, broşür, web sitesi ya da işte sosyal medyada paylaşılmak üzere bana geliyor. Üniversiteden sonra hangi alanda çalışacağına karar verememiş biri olarak eski satış müdürümüz, şimdi Numesis'in genel müdürü olan Ekin Ersan, yönlendirmeleriyle hangi işi yapsam mutlu olacağımın arayışındaydım aslında. Sen bu işi güzel kotarırsın, bir dene dedi ve haklı çıktı. Eğitilmek üzere junior başladığım bu macera departman sistemi ve isterleri de oturunca yuvam oldu. Canım Anova kavramı yedi yıl önce benden çıktı aslında. İş hayatıyla alakalı çok büyük önyargılarım vardı. İşe başladıktan sonra hem yönetim kurulumuz hem de çalışma arkadaşlarım o kadar zıt bir yaklaşımla karşımdaydı ki tatlı bir fanusun içerisinde yaşıyordum. Anova'da çalışmayan arkadaşlarımın ofislerinde yaşadığı olumsuz deneyimlerden bahsederken hep "Ay canım Anova, bizde yok öyle şeyler" diyordum. Sonra sonra sosyal medyamda Anova ile alakalı anılarımı paylaşırken bu şekilde etiketlemeye başladım. Derken bütün şirkete yayıldı ve şu an kurum kültürümüzün en tatlı yaklaşımını oluşturuyor bence. Tüm olumsuzluklara rağmen günün sonunda evinize gittiğinizde içinizi ısıtan bir kavram canım Anova. Hatta şöyle bir iletişim sürecim var. Uzun süredir görüşmediğim arkadaşlarıma denk geldiğimde ne haber canım Anova diye karşılarlar beni. Anova genel yaklaşım itibariyle hata yapmaya müsaade eden bir firma. Burayı herkes okul gibi görsün, fikrini burada denesin, gerekiyorsa hata yapsın ve birlikte öğrenelim der. Bu sebeple yeni fikirler ve yaklaşımlar çoğunlukla kucaklanır ve kabul edilir. Süreçte aksamalar vesaire oluyor tabii ki ama bence fikirlerin değer görmesi ve kişiye alan açması çok büyük motivasyon kaynağı.
Çok değerli dostlar edinmemi sağladı. İş arkadaşlarının günlük hayatında da dostun olabilmesi çok değerli bence. Buna ek olarak ben yapı itibariyle sabırsız bir insanım. Aklıma gelen şey hemen olsun isterim. Anova bunu biraz da olsa törpülememi sağladı. Sosyal kulüplerin destekçisi ve duyurucusuyum. <laughs> Fiilen bu kulüplerde yer almasam da bilgi akışını sağlayabilmek, kulüplerin başarılarını ya da etkinlik duyurularını yapabilmek adına ben de onlardan biriyim aslında. En sevdiğim özelliği her aradığımda, her ihtiyacım olduğunda ulaşılabilir olması olurdu sanırım. En sevmediğim özelliği de üşengeçliği. Bazen bir fikrin gerçekleşmesi gerçekten çok uzun zaman alabiliyor. Terazi bence ya. Empati yeteneğine sahip ancak çok kararsız. Şirket içi etkinliklerden birinde herkesin aşırı eğlendiği anlardan birinde canım patronum sen bu işi biliyorsun dediği an çok kıymetliydi benim için. Bir de fuar dönüşlerinde biten hatasız fuarlar da çok tatmin eder beni. Sanırım detaylı düşünülen şirket içi ve şirket dışı etkinliklerin hatasız sonuçlanması, çoğunluğu tatmin eden bir noktada kalması en büyük motivasyonum. <laughs> İnsanları her ortama ve moda uyabilen eğlenceli bir yaklaşıma sahip herkes. Aşırı ciddi ve gergin bir toplantıdan çıkıp happy hour'da gönlünden geçtiği gibi dans eden onlarca insan sayabilirim size.